Selamun aleyküm, merhabalar arkadaşlar, bir pazar gününden daha merhaba diyorum. Bugünkü takımımız A S Roma iki bin iki bin bir sezonundan beri Serie A'da şampiyon olamıyor ve bugün Serie A'da A S Roma'yı şampiyon yapmaya çalışacağız. Hemen oyunculara bakalım, kalecimiz hızlı mı? Kaleciyle devam. Defans oyuncularımıza bakıyoruz. Bu oyuncu değişecek. Defanslardan biri. Bu da değişecek diyoruz. Sol bekimiz, sol bekimiz kalacak. Sağ bekimiz Zeki Çelik kalacak. Türk diye bırakıyorum. yetmiş üç hızında ama. Kone değişecek arkadaşlar. Değişecekleri hemen transfer listesine koyalım. İzin vermiyor başkan diyor. Bunu da değiştirelim. Buna gidiyor bu. Hemen onun yerlerine hemen şöyle değişecek oyuncular yerlerine hemen oyuncular koyalım arkadaşlar. Christensen'e bakalım. Bu da değişecek. Kone de değişecek. Hemen S O'ları da buraya koyalım. Kone hızı altmış sekizde, hemen bunu da transfer listesine koyamıyoruz. Bunu koyabiliyoruz mu transfer listesine? Koyalım. Tamam. Eklendi. Hemen diğer orta sahamız, bu da değişecek arkadaşlar. Hemen onun yerine bir tane daha defans oyuncusunu buraya koyalım. Bu hızlı mı? Oo, bu hızlıymış ya. Nasır. Bu kalacak orada. Diğer defans oyuncumuzu koyalım. Satılığa çıkartamadığımızı tam orada kalsın. Burada sonra bakıyoruz. seksen dokuz bu kalacak. Bu değişecek. Hemen onun yerine bu değişecek diye koyalım ve Dybala'yla yedek kalabilir ya da on birde oynatırım. Onu da oynatacağız arkadaşlar. Hemen yedeklerimize bakalım. Yedeklerimize bu oyuncumuz bakalım. altmış bir hızında. Soyle. Soyle sağ kanat ama bizim taktiğimizde sağ kanat yok. Ya da bunları böyle kanada asabiliriz. Böyle asacağız. Bunu buraya koyacağız mecburiyetten. Tamam. Bu taktikle oynayacağım arkadaşlar. dört yüz iki bir taktiğiyle ben hemen transferleri yapıp gelir, geliyorum ve ilk iki maçı oynayıp sonra sade önemli maçları oynayacağız ve ben transferlere gidiyorum. Evet arka üç iki üç, iki, bir, kayıt. Evet arkadaşlar, geriye geldim, hemen transferleri yaptım. Hemen kulüp transferlerini gösteriyorum. Davinson Sanchez'i Galatasaray'dan getirdim. Cengiz Ünder'i yedek getirdim. Davinson Sanchez de yedek ve oyun oynayacak. Alexander Mitrovic El Hilal'den, Fenerbahçe'den Oğuz Aydın'ı, Galatasaray'dan Gabriel Sara, Vinicius Lima'yı getirdim Fluminense'den. Alex Ozdu, Ozdiland, Semble'yi getirdim Beşiktaş'tan, Manchester City'den, Ederson, Real Madrid'den David Alaba, Bayer Leverkusen'den Frimpong'u ve forvetime Robert Lewandowski getirdim. Bunlar da giden oyuncularımız, görüyorsunuz arkadaşlar. İlk maçımız Venezia'ya karşı, o masa. üç, iki, bir, kayıt. Evet arkadaşlar, ilk maçımız Venezia'ya karşı. O maça geçmeden önce hazırlık maçlarında iki beraberlik bir galibiyet aldım. Borgolli geçmedi. üç maç yapabildim hazırlık döneminde ve bir transfer daha geliyor. on üç milyona satalım bunu, sıkıntı yok. Zaten oynatmayacağız. Ve oynatmayacağız dedik de oyuncu büyük ihtimalle ilk oyna, oynattığımız oyunculardan biriydi. Evet. Ve bir tane hemen kanat oyuncusu alalım ve hızlı bir şekilde geçelim. Hemen bir kanat oyuncusu alalım. Bir kırk milyonluk bir kanat oyuncusu alalım hemen. Hızı doksan ve üstü olan. Hemen arıyoruz bakalım. Ucuz olan seksen beşlik Mane'yi mi getirsek ya? Mane'yi getirelim ya. Hızı doksan bir. Tamam, Mane'yi getirelim. Transfer teklifi yirmi beş milyonu direkt verelim. Zaten otuza kadar sıkmayı düşünüyorum. yirmi altı yapalım bakalım kaç verecekler ve o otuz iki yapalım direkt biz ya. Hiç tehlike atmayalım ve otuz iki yapalım ve direkt alalım. iki yıl zaten doksan beş bin verelim. Sen de bir zahmet kabul et diyelim ve oyuncu hemen yedek takıma mı gitti? Bakıyorum Mane burada. Kimin yerineydi? Sensi ve ilk on bire Mane yerleş ve biz de Venezia maçına doğru hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar. Öncesinde antrenmanımız var. Antrenmanımızı hızlı bir şekilde yaptık ve rakibimiz Venezia. Mane'ye otomatik seçim diyelim. yedi numarayı verdi oyun ve Venezia deplasmanda Roma. Bakalım ilk resmi maçında Serie A'da Dovbek'le bir sıfır öne geçiyor.
Hemen oyuncu değişikliklerimizi hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Cengiz Ünder sen buraya, Mitrovic sen Donvenk'in yerine Oğuz Aydın sen de buraya girdin mi? Dovbek'in attığı golle bir sıfır kazanıyoruz. Venezia'yı ilk maçımızda yeniyoruz ve önemli maçlarda videoya gireceğim ve bir sonraki ilk önemli maçımıza geçip geliyorum ve takım böyle yavaş yavaş alışacak arkadaşlar ve, ve önemli maça geçiyorum sonraki. Evet arkadaşlar, ilk önemli maçımız Juventus'a karşı ve hemen maça geçiyoruz. Bakalım Juventus'u kendi evimizde konuk ediyoruz ve Lewandowski Dovel Dovbek atıyor ve ilk yarıyı iki sıfır önde kapattık. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yaparım. Dovbek sıksın, Oğuz Aydın'ı dahi sol kanada koyalım ve ikinci yarı Mitrovic atıyor, Lewandowski de atıyor. dört sıfır yapıyoruz, dört sıfır. Roma'yla dört sıfır yeniyoruz Juventus'u ve bir sonraki önemli masa geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki önemli maçımız Inter'e karşı ve hemen maçı başlatıyoruz. Bakalım Inter'e karşı ne yapabileceğiz sahada. Haydi çocuklar, bastırın çocuklar diyoruz ve iki sıfır bitiriyoruz ilk yarıyı. Tebrik. Bu arada üçlü defansa geçtim arkadaşlar, onu söylemeyi unuttum. Üçlü defans oynatıyorum takımımızı. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım ve ikinci yarı başlasın. Lewandowski ile üç sıfır, Mitrovic ile golleriyle Inter'i üç bir deplasmanda yeniyoruz. Evet arkadaşlar, geldim tekrardan bir sonraki önemli maç Milan'a karşı bakalım. Roma A S Roma Milan'a karşı kendi evinde maça çıkıyor. Milan'ın nabzı ilk yarısı sıfır sıfır berabere bitti. Hemen oyuncu değişikliklerimizi hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Ve Roma bir sıfır Dovbek atıyor ve Milan'ı yeniyoruz da kendi evimizde. Evet arkadaşlar, sıradaki önemli rakibimiz Roma ve Roma'ya karşı dört dört iki taktiği gibi bir şeyle çıkıyoruz ve Roma maçı başlatıyoruz. Napoli'ye karşı, pardon arkadaşlar, biz Roma'ydık. Yine karıştırdım. Ve bir bir yapıyor. O iki ve dörtte atıyoruz. bir bir. Uuu, Lewandowski coşuyor. Hemen ilk başta oğullarımızı değiştirelim. Hemen Cengiz yerine ise Alaba'yı koyalım. Hemen şöyle üçlü defansa tekrardan takımımız geçsin. Forvetimizi koyalım.
Forvetimizi buraya koyduk. Kanadımıza bunu koyalım ve sıradaki maça hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar. Haydi dört bir oldu. Lewandowski dört bir yapıyor ve dört bir kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki önemli maç Juventus maçına geçtik ve hemen Juventus maçına giriş yaptık. Bakalım Juventus deplasmanında Roma ne yapabilecek? İlk yarı başladı arkadaşlar. sıfır sıfır devam ediyor. Şut atıyoruz. İsabetli şut atıyoruz. Ama gol yok diyoruz ve Lewandowski atıyor. bir sıfır öne geçiriyor takımımızı. Rakip de sarı kart gördü ve Dovbyk atıyor otuz ikide. iki sıfır oluyor. Hemen ilk yarıyı da bitirdik ve ikinci yarıya şimdi başlayacağız arkadaşlar. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Yaptırırsa tabi oyun iki saat. Hemen bunu böyle üçlü forvete geç, üçlü defans ve üçlü forvet oynatıyoruz arkadaşlar. Seni bu kanatta, Aydın seni de bu kanada koyarım ve ikinci yarı başladı ve Juventus deplasmanında üçlü defans, üçlü forveti oyun anlayışına geçtik ve Kolo Muani atıyor, iki bir yapıyor Kolo Muani ve Roma ile Juventus'u deplasmanda iki bir yeniyoruz ve bir sonraki önemli masa geçiyorum. Evet arkadaşlar, Inter maçı bir sonraki önemli maçımıza geçtik. Ben maç başlarken videoya girmeyi unuttuğum için maçın on üçüncü dakikasında giriyorum ve ilk yarı başladı arkadaşlar. Inter'i kendi evimizde konuk ediyoruz ve Dovbyk'in golüyle bir sıfır öne geçtik ve Lewandowski tabii ki de iki sıfır yapıyor. Hemen üçlü defansa dönelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Forvetimizi koyalım, defansımızı çekelim bu şekilde ve kanatlarımızı da değiştirelim. Cengiz ve Aydın'ı koyalım ve ikinci yarıya da başlatalım. İkinci yarı başladı ve bugün çok ve ve dedim ama ikinci yarıya devam ediyoruz. iki sıfır öndeyiz. Inter'e karşı kendi evimizde önde getiriyoruz maçı. Oyun çok yavaş ilerliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Taktik değişikliği gösteriyor. Rakip taktik değişikliği yaptı. Biz de taktik değişikliği yapıyoruz. Bakalım üç sıfır oluyor. Dovbyk atıyor. Dovbyk ve Correa da onlardan atıyor. üç bir bitiyor maç arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki önemli maçımız Milan deplasmanındayız ve Milan deplasmanında maça başladık. Yine dört dört iki tarzında başladık. Sonradan üçlü defans, üçlü forvete dönüş yapacağız ve Dovbek'le bir sıfır önde kapatıyoruz ilk yarıyı. Hemen üçlü defansımıza, üçlü oyunumuza dönelim hızlı bir şekilde. Forvetimizi koyalım. Sen buraya, sen buraya ve sen de buraya gel diyelim. Cengiz bu kanada, Oğuz Aydın'ı da bu kanada ve ikinci yarıya başlayalım ve bir sıfır önde devam ediyoruz ikinci yarıda. Bakalım bir bir yapıyor. Felix atıyor. Felix almayı düşünmüştük ama almamıştık ve Milan'a karşı da bir bir berabere kalıyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki önemli maçımız Napoli maçına. Napoli deplasmanını sıkıyoruz Roma olarak. Ligde namağlup devam ediyoruz. Bu maçta söyleyeyim onu. Ve bir sıfır ilk yarı bitiyor. Hemen oğullarımızı değiştirelim. Forvetimizi değiştirelim. Cengiz Ünder sen buraya, sen de buraya ve Angelo sen de buraya ve ikinci yarıya başlatıyoruz ve iki sıfır yapıyoruz. Dovbyk atıyor. Rakip takımda da Lukaku atıyor ve Napoli'yi deplasmanda iki bir yeniyoruz ve bir sonraki önemli maça geçiyoruz veya önemli maç kalmadıysa sezonun son maçına geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki önemli maç Coppa d'Italia'da Juventus'a karşı final maçına çıkıyoruz ve Juventus'a karşı final maçımız başlıyor. Bakalım Juventus'a karşı finalde ne yapabileceğiz? Ve Lewandowski atıyor, bir sıfır öne geçiriyor takımımız. Haydi çocuklar diyoruz. bir sıfır öndeyiz. İlk yarı bir sıfır bitiyor. Hemen oyuncu değişikliklerimizi hızlı bir şekilde yapmak istiyorum ve hızlı bir şekilde oyuncu değişikliklerimizi yaptık. Oğullarımızı da değiştirelim ve ikinci yarı başlasın ve Dovbek'le ikinci yarı iki sıfır önde başlıyoruz ve Coppa d'Italia'da İtalya Kupası'nı kazanan Roma oluyor. Tebrikler Roma diyoruz. Tebrikler, İtalya Kupası bizim oluyor. Bir sonraki önemli maçımızda UEFA Avrupa Ligi final maçı arkadaşlar. Ve oraya da hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Kupayı kazandığımız ekrana geldikten sonra o masada hızlı bir şekilde geçmek istiyorum ve sıradaki maçımız ayın yirmi biri, yirmi bir Mayıs UEFA Avrupa Ligi final maçı, Tottenham'a karşı oynayacağız. Kazandık şu anda. Dovbyk Medya'dan bilmem ne bir şeyler ödünç almış, övünç almış. Pardon arkadaşlar. Antrenmanımızı yapalım ve UEFA Avrupa Ligi finaline doğru gidelim. Hemen bu oyuncumuzu buraya koyuyoruz. Seni buraya koyuyoruz. Seni, seni, seni derken ve UEFA Avrupa Ligi final maçı Tottenham'a karşı başlıyor. Bakalım finalde Tottenham'a karşı ne yapabileceğiz? Bakalım diyoruz ve ilk yarı sıfır sıfır devam ediyor ve ilk yarı sıfır sıfır bitti. Hemen o'larımızı değiştirelim hızlı bir şekilde. Üçlü defansa geçtik, üçlü forvete tekrardan geçtik ve kanatlarımızı da değiştirdik ve ikinci yarıya başladık. Haydi çocuklar diyoruz. Yapabilirsiniz diyoruz. Haydi Roma. Haydi bastır. Lewandowski seksen dörtte atıyor. UEFA Kupası'nı getiriyor bize. UEFA Kupası şampiyonu Roma oluyor. Roma ile UEFA Kupası'nı alıyoruz. İtalya Kupası'nı alıyoruz ve İtalya Ligi'ni alıyoruz. Hemen şu andaki durumları göstersem ve videomuzun da yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz. Yaklaşmak istiyorum arkadaşlar. Hemen UEFA Avrupa Ligi'ni aldık. Ederson'u tebrik mesajını okeyledik ve ligdeki durumumuz otuz sekiz maçta otuz dört galibiyet, dört beraberlik, namağlup şampiyon oluyoruz. yüz üç gol atıp yirmi bir gol yiyoruz. İstatistiklere baktığımızda Lewandowski kırk sekiz gol, Dovbyk de kırk altı gol atmış ligde. Hemen Şampiyonlar Ligi gol kralına da bakalım hızlı bir şekilde. Kıta Kupası istatistikleri, bu Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi'nde ise Dovbyk yirmi altı, Lewandowski on yedi golle ilk iki sırayı almışlar. Genel istatistiklerimize baktığımızda ise hemen Dovbyk seksen gol atmış, Lewandowski altmış dokuz gol, diğer oyuncuları görüyorsunuz dört iki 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 bir diye gidiyor. Bu pazar Roma'yı hem lig şampiyonu yaptık, hem İtalya şampiyonu yaptık, hem de UEFA Avrupa Ligi'ni kazandık. Üçleme yapıyoruz ve videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone olmayı, video yorum atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz men.